Bir düşman kaldı.
Sakın kalkma. Biri yerde.
Birden fazla düşman C'de.
Üçü yerde. Karışım başı hedef
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Spike
A'da düşman görüldü.
Elveda. Etkisiz hale getir.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Spike yerinde.
Çıksana.
Fişi çekildi. Duvar kuruldu.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü yer.
Daha var.
Çalat. Bittin.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Tam kafadan.
Harbor gelsene sadece.
Çalat.
Duvar kuruldu.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.